Evet, Norveç'te e, buzla balık avına geldik. E, buzu deleceğiz. Yaklaşık bir metre buz var. E, dışarıda eksi on yedi derece e, bir soğuk var. Orada biraz da gitmişler. Balık tutuyorlar. Norveç'te e, bu çok e, yaygın yapılan bir e, aktivite. Ama dışarı çok fazla. Şöyle göstereyim, buz tutmuş. Bayağı bir buzun üzerindeyiz. Buzu deleceğiz. Ee, Allah izin verirse Norveç somonu, e, Norveç uskumrusu yakalamayı e, düşünüyoruz. E, buzun kalınlığı yaklaşık bu kadar. Şimdi biraz daha açıklara gidip e, oralarda e, balık tutacağız. Burada sıkıntı şu. E, esinti olduğu zaman e, okyanustan işte e, denizden esinti geliyor. O hissedilen sıcaklığı daha fazla e, hisset, e, soğukluğu daha fazla hissettiriyor. Şu anda da biraz e, hava esintili. Bakalım nasıl olacak.